Madde kanalına hoş geldiniz. Bugün on maddede Aycan Yanaç'ı tanıtacağım. yirmi bir Kasım bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde doğmuştur. Almanya'nın Nürnberg kentinde dünyaya gelmiştir. Akrep burcudur. Forvet pozisyonunda futbol oynamaktadır. iki bin on beşte Greuther Fürth takımına transfer olmuştur. iki bin on beşte on bir maç oynayıp üç gol atmıştır. Şu anda Nürnberg takımında oynamaktadır. Milli formayla ilk maçına dört Ağustos iki bin on beşte çıkmıştır. Fenerbahçe takımını tutmaktadır. Abisi de kendisi gibi futbolcudur.